Çünkü koşullar sürekli değişiyor. Koşulların e, stabil değil, koşulların stabil olduğunu düşünmek ve zihnimiz sürekli her şeyi netleştirip her şeyi öngörülebilir hale getirmeye çalışıyor ve bu çabası çok başarısızlığa uğruyor. Bu çabası çok anlamsız bir çaba. Çünkü hem koşullar değişiyor hem sen değişiyorsun, her şey değişiyor. Vahalarla, yani bu çölün içerisinde vaha görmek var ya, onun gibi bunlarla zihnin seni oyalıyor, şu andan oyalıyor. Hayatını şu an değiştirmekten oyalıyor ve sen oraya vardığın zaman ancak mutlu olacağını sana inandırıyor. Çünkü şu an çok mutsuzsun. Yani şu an ayağa kalkabilmek, şu an bu kadar acı ve ızdıraba dayanabilmenin tek yolu bir şeylere vardığın zaman bunun değişeceğine inandırması zihnini senin. Senin zihnin buna inandırmazsa harekete geçmezsin, hiçbir şey yapmazsın, intihar edersin. Onun için zihnin sürekli seni kandırıyor, zihnin sürekli seni yanlış kararlar aldırıyor. Çünkü eğitilmemiş bir zihinle hayatını sürdürüyorsun. Potansiyelini kullanmayan bir zihinle hayatını sürdürüyorsun ve kararların da birçoğu yanlış oluyor. Çünkü duygusal olarak olgunlaşmadan verilmiş dürtüselce kararlar, anlık kararlar. Ve şu da var, mantıklı zihin dediğimiz, yani her şeyi netleştirmeye, belirsizliği gidermeye, her şeyi planlamaya, her şeyin net olduğu zihnimiz en çok arzuladığımız şey. Ama böyle bir yol çizmek kendimize, tamam belki bizim verimimizi arttırıyor, belki bizi disipline sokuyor ki buna da ihtiyacımız da var. Ama e, bu hayatı yaşamada her zaman için hayatın tersine gitmektir. Yapılması gerekense ne olursa olsun, olması gere- her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu fark edip kabullenmektir olan her şeyi ve ne yapabilirime bakmaktır. Yani hayata bir şeyler dayatmak, hayata bir şey oldurtmaya çalışmak yerine olanı kullanıp e, olanı daha güzel hale getirmek veya olanı kullanarak kendi hayalindeki, hedeflerindeki, varmak istediğin yere onu değiştirerek, düzenleyerek, e, yolunu esnek tutarak ilerlemektir. Yani hayata bir şey dayatmak yerine hayatın bize verdiklerini kullanıp ne yapacağımıza bakmamız lazım. Ve o yapacağımız şeyler yaptığımız hedefe yine bizi götürebilir. Yani hayalinde bir şey vardır, oraya ulaşmak için çaba gösterirsin, tamam. Ama esnek tutarsan yolunu ve akışa ters gitmek yerine yolunu sürekli değiştirmeyi seçersen o zaman tam tersi suyun aktığı yöne doğru gittiğin için hayatındaki e, ızdıraplar ortadan kalkmış olacak. Hayatındaki mutsuzluk ortadan kalkmış olacak. Lerini seçersen, neyi istediğini fark edersen, neyi neden istediğini anlamlandırırsan ve o istediğin şeyin e, varmak için birçok farklı yol olduğunu zihnine öğretirsen o zaman sıkıntısız, daha esnek düşünebildiğin için kaygısız bir hayatın oluşur. Esnek düşünebildiğin için mutsuzluk ortadan kalkar. Çünkü farklı farklı yollardan oraya sen yine çık.